doksanıncı Bölüm Komşu Hakkı ve Yoksullara İyilik. İyi bilinmelidir ki İslam kardeşliğinin getirdiği haklar dışında komşuluk da bazı haklar getirir. Bu sebeple her Müslüman komşunun Müslüman üzerinde bir takım hakları vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Komşular üç kısımdır. Bir hakkı olan komşu, iki hakkı olan komşu ve üç hakkı olan komşu. Üç hakkı olan komşu, akrabadan olan Müslüman komşudur. Bunun bir komşuluk hakkı, bir din kardeşliği hakkı ve bir de akrabalık hakkı vardır. İki hakkı olan komşu, Müslüman olan komşudur. Biri komşuluk hakkı, diğeri de din kardeşliği hakkıdır. Bir hakkı olan komşu, bu da müşrik olan komşudur. Müşrik bir kişinin sırf komşuluk sebebiyle sahip olduğu hak, üzerinde düşünülmesi gereken bir husustur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, çevrendeki komşularına iyi davran ki Müslüman olasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cibril aleyhisselam bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki onu mirasçı yapacak zannettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa komşusuna iyilik yapsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bir kimse komşusu kendisinin zararından emin olmadıkça iman etmiş sayılmaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet günü ilk davalaşacak olanlar komşulardır. Komşunun köpeğine taş atmakla komşuna eza vermiş olursun. Rivayet edildiğine göre bir adam İbn-i Mesud radıyallahu anh'a gelir ve şöyle der. Benim bir komşum var. Bana eziyet ediyor, sövüyor ve beni sıkıştırıyor. İbn-i Mesud radıyallahu anh ona şöyle der. O adam senin hakkında Allah'a isyan ediyor. Sen de onun hakkında Allah'a itaat et. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme denildi ki, falan kadın geceleri namaz kılıyor, gündüzleri oruç tutuyor ve komşusuna da eziyet ediyor. Bunun hakkında ne buyurursunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, o kadın cehennemliktir.
Komşu hakkı ile ilgili bir rivayet de şöyledir. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve komşusu hakkında şikayette bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sabretmesini tavsiye etti. Sonra adam ikinci defa geldi ve yine komşusu hakkında şikayette bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine sabretmesini tavsiye buyurdu. Adam üçüncü ve dördüncü defa şikayete gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, eşyalarını caddeye, sokağa at. Adam da denildiği gibi yaptı. Oradan geçenler sana ne oldu diye sormaya başladılar. Soranlara bu adama komşusu rahatsızlık veriyor denilince gelen geçen şöyle demeye başladı. Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Gelen geçenin okuduğu bu lanet adamın kulağına ulaştı. Adam rahatsız ettiği komşusuna vardı ve dedi ki, eşyalarını evine al. Allah'ın adına yemin ederim ki bir daha sana rahatsızlık vermeyeceğim. Zühri rahmetullahi aleyh şöyle der. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve komşusunu şikayet etmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir verdi ve mescidin kapısında şöyle ilan edildi. Dikkat edin, kırk haneye kadar komşu hakkı vardır. Hadisi rivayet eden Zühri rahmetullahi aleyh, kırk hane bu taraf içindir, kırk hane bu tarafa, kırk hane bu tarafa ve kırk hane bu tarafa diyerek dört tarafı eliyle işaret etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Uğur ve uğursuzluk kadında, meskende ve binekte söz konusudur. Kadının uğuru mehrinin hafifliğinde, nikahının kolaylığında ve ahlakının güzelliğindedir. Uğursuzluğu ise mehrinin çok yüksek olmasında, nikahının zorluğunda ve ahlakının kötü olmasındadır. Evin uğuru genişliğinde ve etrafındaki komşuların iyiliğindedir. Uğursuzluğu ise evin darlığında ve etrafındaki komşuların kötülüğündedir. Bineğin uğuru bineğin uysallığında ve ahlakının iyiliğindedir. Uğursuzluğu ise bineğin serkeşliğinde ve kötü huylu olmasındadır. Şurası da iyi bilinmelidir ki komşuluk hakkı komşuya eziyetten uzak durmaktan ibaret değildir. Aynı zamanda ondan gelen eza ve cefaya katlanmak da gerekir. Bir kimse komşusuna eza vermekten uzak kalmakla komşuluk hakkını yerine getirmiş olmaz. Çünkü denilir ki kıyamet günü fakir olan komşu zengin olan komşunun yakasına yapışır ve şöyle der. Ya Rabbi, neden yardımını benden esirgediğini ve neden kapısını yüzüme kapattığını bu kişiye sor.
İbnül Mukaffa komşusunun binek hayvanı borcundan dolayı evini satmak zorunda kaldığını duydu. Kendisi de komşunun evinin gölgesinden istifade ediyordu. Eğer komşum yokluk sebebiyle evini satmak zorunda kalırsa onun evinde gölgelenmiş olmamdan doğan hakkını yerine getirmemiş olurum diye düşünerek adama evinin parası kadar para gönderdi ve evini satmamasını söyledi. Adamın biri evinde çok sayıda fare bulunduğundan şikayet etti. Kendisine evde bir kedi bulundurmasını söylediler. Bu teklif karşısında adam dedi ki, kedinin geldiğini gören farelerin komşuların evlerine kaçmasından, kendim için istemediğim bir şeyi komşuların için istemiş duruma düşmekten korkarım. Özetleyecek olursak komşuluk hakları şunlardır. Karşılaşınca ondan önce selam vermek, onu fazla lafa tutmamak, komşuya çok fazla soru sormamak, hastalandığında ziyaret etmek, başına bir felaket geldiğinde taziyede bulunup teselli etmek ve kendisine destek olmak, sevindirici hadiseler karşısında yanında olup tebrik etmek, sevincine ortak olduğunu göstermek, kusurlarını görmezden gelmek, mahrem sırlarına vakıf olmak için evini gözetlememek, duvarı üzerine bir şeyler koymak ve asmak suretiyle onu zorda bırakmamak, yoluna süprüntü ve su dökmemek, bahçesine toprak vesaire atmamak, evinin yolunu daraltmamak, evine ne götürdüğünü takip edip gözetlememek, açığa çıkan ayıplarını örtmek, başına bir felaket geldiğinde elinden tutup kaldırmak, yokluğunda evine göz kulak olmak, aleyhinde söylenen sözlere itibar etmemek, mahremlerine karşı gözlerini kapatmak, hizmetçilerine bakıp durmamak, çocuklarına yumuşak sözler söylemek, bilmediği dini ve dünyevi konularda kendisine doğruları göstermek. Bunlara genel manada diğer Müslümanlar arasındaki hakları da ilave etmek gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Biliyor musunuz komşu hakkı nedir? Senden yardım istediği zaman ona yardım edersin. Destek istediği zaman destek verirsin. Borç istediği zaman borç verirsin. Hastalandığı zaman ziyaret edersin. Öldüğü zaman cenazesine katılırsın. İyi bir durumla karşılaşırsa kendisini tebrik edersin. Başına bir felaket geldiğinde teselli edersin. İzni olmaksızın havasını kesecek derecede yüksek bina yapmazsın. Meyve satın aldığın zaman ona hediye edersin. Eğer böyle yapmazsan satın aldıklarından gizlice evine götürürsün. Komşunun çocuğu görüp kıskanmasın diye çocuğunun eline meyve verip dışarı salmazsın. Pişirdiğin yemekten komşuna göndermeyeceksen kokusu ile onu rahatsız etmezsin.
Bunları söyledikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, komşu hakkı nedir biliyor musun? Nefsimi elinde tutana yemin ederim ki Allah'ın rahmetine mazhar olanlar ancak komşuluk hakkını yerine getirebilir. Hadis-i şerif bu lafızlarla Amr bin Şuayb babasından, o da dedesinden ve o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiştir. Mücahid rahmetullahi aleyh şöyle der. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın yanındaydım. Yanında hizmetçilerden biri koçu yüzüyordu. Ona dedi ki, koyunu yüzüp bitirince dağıtmaya önce Yahudi komşumuzdan başla. Bu sözünü defalarca tekrarladı. Bunun üzerine hizmetçi dedi ki, kaç defadır aynı şeyi söylüyorsun? Abdullah bin Ömer radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize komşulara iyi davranmamızı o kadar çok tavsiye etti ki biz neredeyse komşuyu komşuya mirasçı yapacak zannettik. Hişam rahmetullahi aleyh şöyle der. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh kurban etinden Yahudi ve Hristiyan komşuya yedirmede bir beis görmezdi. Ebu Zer radıyallahu anh şöyle der. Bana dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyede bulunarak şöyle buyurur. Yemek tenceresini kaynatırken suyunu biraz çoğalt. Sonra etrafındaki komşularına bir kısmını ikram et.